Galatasaray gerçekten harika bir mücadele, altını çizerek söylüyorum, mücadele örneği verdi. Biliyorsunuz hafta başı insanlar genel olarak işte Frankfurt'tan 5 yiyen, oradan Alanya'ya <clears throat> gelip kötü futbol oynayan ve oradan da Liverpool karşısına çıkacak olan Galatasaray'ın fark yiyeceğini düşünüyordu. Türkiye'de genel kanı buydu %90. Ama ben bundan önceki videolarımda Galatasaray naçizane kendi önerdiğim kadro dahilinde çıkarsa ve o sistemle oynarsa puan veya puanlar alacağını kanalımda sizlerle paylaşmıştım. Çıkan 11'de bir tek benim yanıldığım, ben Sara'yı bekliyordum. Okan Hoca orada İlkay'la başladı. İlkay da güzel performans sergiledi. Dolayısıyla <clears throat> maçı kazandı. Tebrik ediyorum. Şimdi hep Okan Hoca'yı eleştirdiğimiz zamanlar oldu biliyorsunuz ama ben kazandığında da doğruları yaptığında da hakkını teslim etmek taraftarıyım. Bu maçta bana göre aslan payı Okan Hoca'nındı. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Tam bir Avrupa'yı hoca gibi gerek taktik olarak gerek seçtiği kadro, oyuncu tercihleri ve değişiklikler, hamlelerin zamanlaması, oyun planındaki sadakat ve disiplin, artı mücadele, özgüven, her şey harikaydı. Tebrik ediyorum. Maçtan kısa kısa bazı pozisyonlar üzerinden gitmek istiyorum. Daha ikinci dakika biliyorsunuz Yusuf'un mükemmel Messi pasıyla Barış'ın karşı karşıya kaldığı pozisyon var. Barış Alper Yılmaz yine her zamanki gibi bizi yanıltmadı. Öyle söyleyeyim ben size. Yani zor olanı yapıp kolayı yapamamak. Nedir o? Topu sürerken fazla tıkladığı için ayağından çok açıldı ve vuruş açısı daraldı. Kaleci de kapattığı için pozisyon golle sonuçlanmadı ama %100'lük gol pozisyonuydu o pozisyon. Orada o kadar hızlı tıklamasa ayağıyla Osimhen bomboş ve daha ikinci dakikada öne geçecektik. Liverpool, bakın Liverpool'un 18-20 futbolcusunun hepsi aşağı yukarı birbirine yakın kalitede futbolcular. Dolayısıyla hani Isak 11'de değildi, Salah yedekti. Zaten Salah formsuz son dönem. Yani bana göre Liverpool'un hiçbir kaybı yok burada. Son dönem gerçekten çok formsuz. Isak yeni yeni takıma katıldığı için, bir de sezon başı kampı yemediği için fiziksel olarak da hazır değil. Dolayısıyla sonra da oyuna girdiler gerçi. Son 30-35 dakika oynadılar. Ama Galatasaray öyle bir futbol oynadı ki o kadar kompakt anlamda yardımlaşma o kadar ön plandaydı ki gerçekten karşısına bugün hangi takım gelirse gelsin Galatasaray kaybetmeyecekti. Çünkü kaybetseydi çok şey kaybedecekti. Hem Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma ihtimali hemen hemen bitmiş olacaktı. Hem bunun moral kaybıyla lige kötü bir dönüş yapacaktı ve hafta sonu oynayacağı Beşiktaş maçına moralsiz çıkacaktı. Hem de futbolcuların kaybetmeye başladıklarında, hedefsiz kaldıklarında mutlaka mutlaka Moralleri bozulur ve performansları düşer otomatik olarak. Dolayısıyla Galatasaray için olmak ya da olmamak maçıydı bu. Ve buradan 3 puanı alıp yoluna devam etti. Maçta benim dikkatimi çeken başka nokta Osimhen'di. Arkadaşlar Osimhen hazır değil. Ama yine bence fedakarlık gösterip oynadı. Yani hazır olmadığı o kadar belli ki özellikle fizik olarak hazır değil. Bu da normal, yaklaşık 20 gündür idman yapmıyor. Osimhen o pozisyonların iki tanesinden birini %100 atardı. Hele karşı karşıya kaldığı pozisyonu gözü kapalı atar. Yani Osimhen onları kaçırmaz asla. Dolayısıyla önemli olan pozisyona girmiş olması ama kaçırdı tabii. Bu maç temposu, maç kondisyonunun eksikliğinden, normal kendi fiziksel yetersizliğinden kaynaklandı. Bir de bir tık şeyi hissettim, böyle sakatlanmamaya dikkat ettiğini hissettim. Bu normal. Çünkü oynamak istiyor. Dolayısıyla maç böyle geçti. Değinmem gereken bir şey de hakem Tırpan bizi ufak ufak tırpanladı diyebilirim size. Yani takdir haklarının çoğunu hep Liverpool'dan yana kullandı. Birkaç atağımızı kesti ki çok tehlikeli olabilirdi. Kartlarını çok çabuk kullandı, basit kullandı. Bir de benim dikkatimi çeken maçı çok uzaktan yönettiğini gördüm. Yani bir hakem bu kadar uzaktan maç yönetmiyor. Yürüyerek maç yönetti resmen. Pozisyon 35 metre ilerisinde o uzaktan gördüğü şeyle, görüntüyle kararlar verdi. Dolayısıyla koşmadığını düşünüyorum. Onun koşu mesafesini mesela merak ediyorum açıkçası. Bence kötü maç yönetti ve Galatasaray'ı biraz hırpaladı, tırpanladı diyeyim ben size. Onun dışında Liverpool bugün 1 milyar 100 milyon euroluk değeriyle çok çok pahalı, kaliteli bir takım. 20-25 maçtır sadece 2 gol yiyorlar. Biri Paris Saint-Germain, gol atamadığı iki takım var. Biri Paris Saint-Germain, biri Galatasaray. Uzun süredir yenilmiyorlardı. Yendik onları. Dolayısıyla Galatasaray dün şunu gösterdi ki Salı günü bugün dünyanın hangi takımı gelirse gelsin bu maçı gerçekten kolay vermeyecekti diyeyim ben size. O yüzden tebrik ediyorum kendilerini.